Hepinize merhaba arkadaşlar. Stranded Deep'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah doğru söyledim. Hiç bakmadım ismine. Direkt kafada salladım. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Direkt olaya başlayacağım. İlk önce bir tane su aparatı yapmamız lazım. Bir şeyimize bakalım. Bakın suyumuz tükeniyor. Kokonatlar çok yiyince cırcır oluyoruz. Cırcır olunca ne oluyor? Ne oluyor işte bilmiyorum. Tamam. Şimdi yapabiliyorum. Su depo gel. Uy. Nereye yapalım? Bir şu evin yanına yapalım. Ben buraya yerleşeceğim baba. Ben buraya yerleşik bir hayata döndüreceğim dedim. Eğilerek içerim. Tamam. Şimdi bunun altına e, yaprak koyuyormuşuz. O yaprağın nemiyle suyu biriktiriyormuş arkadaşlar. Şimdi buraya bir düzen yapalım arkadaşlar. Burası böyle olmaz. Şimdi ağacımız burada kalsın.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan.
Şimdi ateşi yakalım. Ateşi şöyle yakıyoruz arkadaşlar. Sikerim, ön etrafına taş maş koymayacağım amına koyayım. Tek eşya benim zaten. Ölürsem de ben ölürüm, Allah Allah. Şimdi nerede? Nerede? Çırayla bunları yakıyoruz. Çırayla. Bakın çıra var. İki tane şey istiyor. İki tane odun istiyor. Odunla yakacağız. Hadi. Mouse'u kırdım. Mouse'u kırdım. Bildiğin kırdım şu anda. Tamam. Çıramız da orada kalsın. Şimdi ben bunu nasıl oraya koyacağım bilmiyorum. Aa.
Aa, gitti ateş gitti.
Ya bir kere koyabiliyormuşuz. Lan çok iyi, tamam. Lan bunu da öğrendik. Harika. Oğlum ne kadar hızlı yakıyorum ananı avradını ki. Benim kadar hızlı yakabilen varsa düete gel. <laughs>
Ne kadar komik.
Tamam. Şu anda her şeyimiz çok güzel. Muhteşem. Ee, yaprağımız bitti yalnız. Yaprak bulmamız lazım bizim. Şu ağaçları o yüzden ya palmiyalara da çok ellemek istemiyorum aslında da. Mecburi arkadaşlar. Bakın kokonat düştü. O kokonatı alayım ben. Yaprakla orospu çocuğu yaprak yapmışlar amına koyayım. Bu arada çok karanlık oldu ya. Neyse uyuyak, sabah olsun Allah aşkına, ben hiçbir şey görmüyorum şu anda. Uyu. Uyu amına koyayım, uyusana. Ananı sikeyim, sabah olmuş. Oğlum hiçbir şey değişmedi, niye böyle oluyor? Yarasalarında bak, bir tane tutturdum yeter bana diyeceğim, gidiyorlar. <coughs> Allah'ım. Anasının amına git, tamam mı? <coughs> Amına koyayım. Nereye gitti lan o? Şurada bir dinozor sikişiyor ama arkadaşlar ya bir mızrak vardı, o da gitti ya. Amına koyayım yarasalar sizin ya. Ya bak bu yarasalar.
Kardeşim siktirin gidin.
Tabii efendim.
Bu kadar basit ya. Tamam, bir tane bundan yaptık. Bir tane normal mızrak yapabilir misin? Sağ ol. Bir tane de bir şeyler yapak artık amına koyayım ya. Arkadaşlar her şeyde bir ip lazım amına koyayım. İp de bizde yok, ne yapalım yani. Gideceğiz şey illa diğer adalardan ot toplamaya gideceğiz ya. Bu arada bu ay hareket mi ediyor amına koyayım? Buradan oraya mı gidiyor? Böyle bir sistem yok. Ay üstünden geçer bir şey yapar ama ay onu da yapmaz ama ay hareket etmez ki amına. Dünyada da.
Kendi etrafında dönüyor şurada. Bak. Uzaklaşıyor bak. Daha
Ben şu an hiç balık görmüyorum. Ateş hala yanıyor mu? Yanmıyor. Tabii yanmaz. Niye yansın amına koyayım? Ç- çıra nerede? Tamam. Ay elim acıyor yeter. Oh, disgusting. Bir bakalım. Eti kızardığını nerede anlayacağız ki? Anlarız ya. O kadar da eşek değiliz.
Gitme buradan.
Suyumuza yakıt bitmiş. Ona bir yakıt ayarlayalım. Suya bir yakıt ayarlayalım arkadaşlar. Ya da ayarlamaya gerek yok ya. Coconut'ımız var. Ne oluyor lan? Yarraydınız oğlum siz. İzle hareketi izleyin arkadaşlar. Ben ne yapıyorum amına koyayım? Ananı sikeyim. Oho dostum beni bırakma tamam mı? Üçümüz de rak. Müdüttenyo. Mırret müdüt mire dure terettenyo. Şöyle tersten baktım mı görürüm ya piş pişmediğini. Et istiyor canım, et istiyor. Vallahi iyice kendimizi deli gibi yaptık amına koyayım.
Gitme buradan. Sen olmadan ben nasıl yaşayamam.
Al alsam mı ya? Olduğu gibi aslında. Alıyorum arkadaşlar. Ya senin ananı sikeyim ben ya. Daha pişmemiş ki. Ya yok lan. Bu ne? Pişmiş işte bu. Adam dürüst bir yemek yiyince ben. Neyse arkadaşlar bu video da buraya kadar olsun. Hiçbir sik yapmadık yine. Bir tane su şeyi yaptık. Ama bir dahaki bölüm, bir dahaki bölüm ne yapacağız biliyor musunuz? Bir dahaki bölüm şu gemiye gideceğiz. Ondan sonra şu adaya gideceğiz. Ondan sonra bu ne ya? Ondan sonra yine etrafı gezeceğiz sürekli. Öyle arkadaşlar yani bir dahaki bölüm etrafı etrafı gezeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Aslında bir sik yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Oysa ki o kadar ciddi oynamıştım ki. Ama yine de motorlarımız falan oldu. Bakın. Bu el fenerini hiç kullanmadım. Bir el fenerini kullanayım da öyle kapatalım. Oy, el feneri de Jinx'miş. Bakın hop ova hop ova hop ova. Gördünüz mü? Tamam, bu el fenerinde de denize güzel açılırız akşamüstü böyle. Çok güzel olur. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoya like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.